Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 1 Nisan 2024 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Bu videoya özel bol bol beğeninizi, bol bol like'larınızı bekliyorum. Bunu da açıklayalım. Şans 22 adet numaramızı ekranda görüyorsunuz. Küçükten büyüğe sizlere bu numaraları aktaralım. 3, 4, 6, 8, 19, 22, 30, 32, 33, 34, 36, 39, 40, 47, 49, 53, 56, 57, 65, 68, 72, 74. Bunlar bizim 10 numaradaki şanslı tahlil numaralarımız. Bu numaralardan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirsiniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile 10 numara oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 10 numara oyunun kolon bedeli baktığımızda 5 liradır. Şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinden oynayabilirsiniz. Yani Milli Piyango bayilerinde oynayabiliyorsunuz. Bir sonraki çekilişte büyük ikramiye miktarı 1 milyon 400 bin Türk lirası olacak. Gerçekten güzel bir ikramiye verilecek. Görüyorsunuz hemen hemen tüm sayı gruplarından sayımız bu çekilişte çıkmış. Ekranda da takip edebileceğiniz üzere. Bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto var. Bu akşam saat 21.30'da tekrardan Çılgın Sayısal Loto sonucu karşınızda olacağız. 10 numara oyunda şu şekilde bilgilendirme sağlayalım sizlere. 10 numara oyunda biliyorsunuz 1'den 80'e kadar 10 tane numara işaretleniyor. Bu numarayı kendiniz işaretleyebildiğiniz gibi makineye de işaretletebilirsiniz. Bu şekilde sizlerle takipçilerimize aktarım gerçekleştirebiliriz. Bu videomuzda 1 Nisan 2024 Pazartesi'nin 10 numara çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.